Hepinize merhaba. Bu videoda sizlerle beraber iğrenç espriler yapacağız. Evet. Gözlüğüm de burada. Uf, çok havalı taktım. Arkadaşlar bugün size iğrenç espriler yapacağım. Bunu da gülmeme challenge'da yayınlayacağım. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet. Giriş konuşmamı da buldum. Az önce hepinize merhaba, böyle başlayacağım. Bir dakika biraz öne geleyim. Evet. Şimdi ilk esprimize geçelim ve benim muhteşem defterim burada. Öptüm. Evet. Oo. Buldum. Ve ben bunları arkadaşlar oha diyorum kanalımdan aldım. Sadece bir tanesini kendim çıkardım. Ne yapalım? Geçiyorum. O da beni seviyor. Ama koridordan emin değilim. O <laughs> neydi ya? O da beni seviyor ama koridordan emin değilim. Abi ben kaybettim mi şimdi? Güldüm. Bilmiyorum. Arkadaşlar biliyorum daha YouTube'a yeni başladım. Hadi o zaman şunu 1000 yapalım. Hedefimiz 1 milyon. Ondan sonra 10 milyon. Ondan sonra 50 milyon. Ondan sonra 100 milyon. <laughs> Evet, orayı konuşmadım. Şimdi ikinci yani esprimize geçelim. Seven bekler ama AIDS beklemez. Gülmeyeceğim. Seven bekler. Yani 7 bekler ama 8 yani 8 beklemez. Gülmedim. Komik değil. Ben gülmedim. Ben gülmedim. Hadi o zaman diğerine geçelim. Üçüncüsü. Adam kızmış, istemeye geldiler. Yani anladınız. Adam kızmış, kız kızmış ve istemeye geldiler. Gülmemek için kendimi zor tutuyorum. <laughs> O ağlamamak değil miydi? Evet, öyleydi. <laughs> Ya bu biraz komikti ya. Evet, biraz komikti. Dördüncüye geçelim mi? Hadi o zaman dördüncüye geçelim. Dördüncüsü. Adamın biri gülmüş, bahçeyi diktiler. Adamın biri gülmüş, gülmüş. Gülmü? Gülmüş. Bahçeyi diktiler.
Hadi buna da gülmeyin bakalım. Tövbe estağfurullah. Hadi o zaman beşinciye geçelim. Geçen taksi çevirdim. Hala dönüyor. Ve şimdi altıncısı geliyor. Evimin duvarını beyaza boyattım. Koridorunu Acun'a. Bunu arkadaşlar oha diyorumdan aldım. Evet arkadaşlar, bu çok komikti. Evimin duvarını beyaza boyattım. Beyaz abiye selamlar. Koridorunu Acun'a. Acun abiye de selamlar. Hayır, Acun'u ben yazdım. Evet, Acun'u ben yazdım. Bu başka şeydi. Neydi bu? Murat'tı mı? Turat'tı mı? Surat'tı mı? Fuat'tı mı? Bilmiyorum. Hadi o zaman yedincisine geçelim. Adamın bir geldi dedi bana. Almanya'da Almanlar yaşıyor. E Sakarya'da Sakarlar mı yaşıyor? Anlamadım. Karar sizin. Bakın ben şu an video çekerken sihirbazlık yapmak istedim. Evet. Bakın şimdi ne yapacağım. Üf. Adam sihirbaz. Adam sihirbaz. Bakın şimdi gözlüğü geri getireceğim. Doğru yaptım mı bilmiyorum ya. Bu olmadı bence çünkü kardeşimin azizliğine uğradım. Evet. Şurada kardeşim uyuyor. Ben onu bir dövüp geleyim. Döveceğim geleceğim. Evet arkadaşlar, şaka tabii ki de. Ben niye kardeşim döveyim? Deli miyim? Yüzsüz müyüm? Suratsız mıyım? Yüzsüz müyüm? Deli miyim? Evet, biraz abarttım. Hadi o zaman yedincisine geçelim. İspanyollar ama ben yollamam. İspan yollar ama ben yollamam. Sekizincisi. Çamaşırları çamaşır suyuyla yıkıyoruz. O zaman meyveleri de meyve suyuyla yıkayacağız. Doğru. Böyle de yaptım, böyle de yaptım. Bir tane de şöyle yapalım. Tekrar söylüyorum. Bakın siz de söyleyin. Annelerinize, babalarınıza söyleyin. Çamaşır suyunu suyla yıkıyorsak meyveleri de meyve suyuyla yıkayacağız. Çok önemli bir kural. Hayır, inandım. <laughs> Yine konuşmadım. Kırı, 9. espri gelsin gelsin. 9. espri geliyor, hadi bakayım. 470 ama 370.
<laughs> Şuna bakın ya, ısırdım, gözüküyor mu? Şurada size gözükmüyor galiba. Şuralarda biraz şeyler var. Ananı, az kalsın gidiyordu ya. Şimdi kaçıncı? Dokuzuncuya geçiyoruz. Canlılar ikiye ayrılır. Normal canlılar, Erzincanlılar. Nasıl ama yeah. Normal canlılar ve Erzincanlılar. Bunu Fırat abiden aldım. Evet, Fırat Sabutay. Abi selamlar. Sıradaki yani 11. şöyle yapayım, 11. 11. espriyi ben hazırladım. Hadi o zaman geçelim. Kaplumbağalar ama ben bağlamam. Şimdi 12'ye geçiyoruz. Evet, 9.'ya geçtim. Geçtim evet. Dünya döner. Ay köfte. Dünya döner, döner. Ay köfte. Canım döner çekti. Ama ben İranlı olduğum için, İran'da olduğum için, burada döner olmadığı için bunu kafama vururum. Evet. Köfte gibi. Ama ben tavuk döner yemek istiyorum. Tavuk döner. İkinci kez Türkiye'ye gittiğimde tavuk döner yedim ama. Evet, tavuk döner yedim ama şu an burada tavuk döner yok. Evet arkadaşlar, şu an yani şimdi diğer ve son esprimize geçiyoruz. Adamın biri "İyi günler, Aslı'yla görüşebilir miyim?" demiş. Diğer adam ne demiş? "Aslı yok, fotokopisi var" demiş. Aslı fotokopisi. <laughs> Evet arkadaşlar. Ananı. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazıp kanala abone olmayı unutmayın. O zaman güle güle. Bye bye.